Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size cep telefonları ile ilgili 5-6 tane, 5 mi 6 mı? 6 mı? 7 mi? Bilmiyorum işte, rakamı tam şu an aklımda değil. O kadar tüyo vereceğim. Hem de öyle kendiniz yapacağınız şeyler. Bakkaldan çakkaldan bulabileceğiniz malzemelerle, öyle Amerikalara falan da gitmenize gerek yok. Hadi şimdi belki de ilk kez duyacağınız cep telefonu tüyoları. Kuş da geldi çottu. Öyle bir bereniz olmayabilir fakat böyle bir eldiveniniz olabilir. O zaman mesela şöyle istediğiniz gibi kullanabilirsiniz telefonu. Ama ya eldivenleriniz klasikse, yani şöyle yün tarafta parmaklar yün tarafa geliyorsa bakın bir türlü hareket etmiyor. İşte sürekli eldiveni çıkartıp böyle böyle yapmak yerine bir tane pil alın ve çok basit. İstediğiniz gibi telefonu kullanın. Eğer üzerinde film yoksa çizer ha ekranı, dikkat edin. Bu arada bu benim uygulamam. İsterseniz buradan fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Buradaki böceği görüyor musunuz? Ulan nerede? Nerede o böcek ya? Buradaki böceği görüyor musunuz? İşte o böceği ben koydum masanın üstüne. Çünkü onu yakından çekmek istiyorum. Bakın şimdi. Telefonumla çekeceğim. Hiç netlemiyor ya. Ulan hiçbir netlemez. Ama bunun çok kolay bir yolunu göstereceğim size. Sadece bir damla suyu lensinizin üzerine koyun. Ondan sonra onu biraz yayın. Ve bakın şimdi nasıl çekecek. Bakın gördünüz mü? Ne kadar net. Aa, örümcekmiş bu ya. Ben küçük gördüğümde sinek zannetmiştim. Aman parmağıma bakın. Bunu normalde göremiyorduk işte. Işık için özür dilerim çünkü bir şey göstereceğim size. Diyelim uzaktan kumandanız var evde ve çalışmıyor. Bir şekilde televizyon bunu görmüyor. Bozuldu mu, pili mi bitti? Bunu nasıl anlarsınız? Çünkü bozulduysa tamire götürmeniz gerekiyor. Pili bittiyse pilini değiştirmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken şey çok basit. Hemen fotoğraf bölümüne gireceğiz. Şurada bakın filtreler bölümü var. Oraya girdikten sonra kumandanın şu ışığını vardır ya, şu ışık bildiğimiz, onu getireceğiz ve tam kameraya tutup biraz düğmelere basılı tutacağız. Yanıp sönüyor. Çok belli belirsiz bir yanma ama işte kızıl ötesi yanıp sönme bu. Yani bu kumandanın pili bitmemiş ama bozulmuş. Televizyon görmüyor bunu. Bakın düğmeye basılı tutuyorum, yanıyor sönüyor. Düğmeyi bıraktım. Yanma sönme gitti. Ve çok güzel bir gece lambası yapımı. Yine cep telefonuyla yapabiliyorsunuz bunu. Biraz gıda boyası döktük. Kırmızı bir gece lambamız var artık. Peki bunu nasıl mı yaptım? Çok basit. Sadece su dolu bir şişeyi telefonun ışığının üzerine koydum. Baksanıza çok güzel bir görüntü değil mi ya? Bence gayet iyi. Lambalardan bahsederken bir de böyle çok ilginç bir şey yapacağım size. Böyle bir pipeti de alalım, pipeti ve 3 kez keselim. Yani pipet aynen böyle olacak. Ondan sonra şu tam flaşın üstüne getireceğiz bu pipeti ve şu ayaklarını bantlayacağız.
Bakın şimdi. Bu da çok eğlenceli. Işığı kapatınca daha da belli olacak ne yaptığım. Sanki bir fosforlu ışık gibi. Ama bir de bakın ucu ne kadar güzel ışık veriyor. Bantı da görebiliriz. Nokta olarak ışık veriyor. Özellikle ev işlerinde çok yardımcı olabilir böyle tek bir noktaya ışık isterseniz. Diyelim evde oturuyorsunuz, bir şeyler izliyorsunuz, bir şeyler yiyorsunuz ama o sırada telefonunuzla oynamanız gerekiyor. Fakat elleriniz patlamış mısırın yağından vıcık vıcık. Pil de kullanmak istemiyorsunuz ekranımı çizer diye. Bunun için yapılması gereken çok basit. Bir dijital kalem yapalım. Şöyle demir bir tükenmez kalemin kapağı gerekiyor bize. Ve bir de şu şekilde bulaşık süngeri. Ama bunlar şu delikli olanları unutmayın. Şöyle bir parça keselim. Ondan sonra kalemimizin kapağının içine o sünger parçasını yerleştirelim. Ve en son madde. Bu gerçekten faydalı. Kulaklığımızı böyle taktık, telefon kulaklığımıza. Böyle düz kulaklıklar oluyor genelde. Ufak hareketlerde çıt diye çıkıveriyor. Bunun yerine yapmamız gereken şey şu. Sol kulağımıza sağ kulaklığı, sağ kulağımıza da sol kulaklığı takacağız. Ama şu şekilde tersten. Bakın, istediği kadar hareket etsin, düşmeyecek. En faydalısı bu bence ya. Gerçekten. Hangisini en çok beğendiğinizi lütfen yorumlara yazın. Bekliyorum. Ayrıca bu tür tüyoları kendiniz de biliyorsanız yorumlara yazın. Uras Yapar etiketiyle ben de onları inceleyeyim. Buraya tıklayarak da başka bir cep telefonu ile ilgili tüyolar videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın. Şuradan şu kulaklığı sol kulağımıza, sağ kulaklığı, sağ kulaklığa da sol kulağımıza sağ kulaklığı, sol kulağımıza sağ kulaklığı, sağ kulaklığımıza.